Dönem ortası, oryantasyon gününe hoş geldiniz. İlk dönem derece yapan ve geçtiğimiz dönem öne çıkan öğrencileri onurlandırmaktan... Sanırım Emerald ve kuyrukları hala her gelmemiş. Hiç şaşırmadım. Kesin şu küçük saklanma yerlerinde takılıyorlardır. Başları belaya da... girerse çok yazık olur. <gülüyor> <gülüyor> Oryantasyona <laughs> <laughs> geç kalabiliriz. Bence artık gidelim. Yok ben hmm. başlamamıştır. Hem hadi. Gitmek iki dakika of. falan sürer. Kızlar size katılabilir miyim? Olur ama biraz hızlı olalım. Pek vaktimiz yok. Ah uçalım oynayalım. Ah, şey oynamasak mı? Çünkü Emerald'ın güçleri. Aa doğru. Yerde bir şeyler oynarız mecburen. <laughs> Yerde paran da atmak çok daha kolay zaten. Paranla atmak uçalım ne alaka? Ah. Belki şu sihirli mücevheri kullanabilirim. Aa, Em. Söylesem biz sana istemediğin kadar yapardık. Ya da belki... Buraya her geldiğimizde resmen biri gelsin onu yerinden çıkartsın diye parıldıyor sanki. Ee... Belki güçlerimi bile tetikleyebilir. Emma gerek yok cidden. Çıkart kız göreyim seni. Çatladım ben de merakımdan. Hey. <laughs> Bir şey oluyor. Bakın. Ne Aa. oluyor? Aa! Neden diğerleri gibi değilim ki? Keşke kızlar burada olsaydı. Emerald buradayız. Tutun. Dostlarım. Düşeceksek de hep birlikte düşeceğiz. <gülüyor> Yakaladım. <laughs> ben desin. Ee, nasıl yukarı çıkacağımızı da düşündünüz mü? Hadi bize yardımın lazım. <laughs> Pes etme sakın. Yeterince güçlüsün. Hadi Emerald. <laughs> Peki deneyeceğim. Yapabilirsin. Vay canına şuna bak! Bu uçalım acından daha iyiymiş. <laughs> Hadi kızlar, artık gidelim. Evet. Ben de yapardım.

Biz hep burada olacağız Emerald. Artık her parlayan taşa dokunmuyoruz ama. Sağ olun kızlar. Oryantasyonu <laughs> <laughs> unuttuk. Yine aynı öğrenciler. Okul sınırlarımız dışında sorumsuzca sihir kullanırken tespit edildiler. Müdürümüzü bu konu hakkında ne zaman bilgilendirmeyi düşünüyoruz? Hmm, bacak kadar çocuklardan korkmuyorum. Gerekirse seviyelerini düşür ama zarar verme. Başka bir zirkon vakasının daha yaşanmasına izin veremeyiz. Güvenlerini kazan. <laughs> Böylece hiçbir şey ters gitmez.